Allah'a karşı derecemizi, makamımızı nasıl yükseltebiliriz? Çünkü Allah bizden sabit kalmamamızı istiyor. Her an ibadetlerimizi, zikirlerimizi, aşkımızı yükseltmemizi istiyor. Onu tanımamızı istiyor. Bu ilk önce Allah'ın elindedir. O makamını yükseltmek, derecemizi yükseltmek o izin verirse olur. Elbette ki biz de gerek ibadetlerimizle, gerek zikirlerimizle, gerek her an onu tanıma bilinciyle, her an onu severek, iştiyakla o modda olduğumuz zaman Allah bize manevi kendisini tanıma kapasitesini, kapılarını açtığı zaman onu daha iyi tanırız. Elbette ki onu araştırmak ve sevmekle derecemiz yükselir. Yoksa derecemizin mahiyeti çok okumak, keramet sahibi olmak, asrel sahip yapmak veyahut da herhangi bir özellikle değil. Derecesi yüksek olan Allah'a her an yakınlık bilincinde olan kişidir.